Merhaba arkadaşlar, New Look YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün tanıtımını yapacağımız Logitech ürünlerinden bugünkü ürünümüz kablosuz klavye mouse set M K iki yüz yirmi. Ben bu ürünü A yüz birden almıştım arkadaşlar, yüz yirmi lira civarındaydı. Ee, şimdi ürünümüzün özelliklerine geçelim. Ee, bu akıllı küçük klavye tüm standart tuşlara sahip. Bu şekilde hiçbir yerden ödün vermeden yerden mükemmel tasarruf sağlayabilirsiniz. Benim kullanmış olduğum klavye kablolu klavyeydi. Oradaki tuşlar, e, ayrılmıştı. Bak mesela arkadaşlar burada F on, F on bir, F on iki ses tuşu olarak kullanılmış. Benim kullandığım klavyede ise onlar ayrı bir şekilde tasarlanmıştı. Bu da yerden tasarrufu özetliyor. Özgürce gezinin. Güvenilir kablosuz bağlantı neredeyse hiçbir gecikme veya kesinti olmadan on metreye kadar çalışma veya oyun oynama imkanı sunabiliyor. Ee, çok daha küçük tasarım, aynı tuşlar. Kompakt klavye standart klavyelerden yüzde otuz altı daha küçük olmakla birlikte tüm standart tuşlara sahiptir. Bu şekilde sevdiğiniz şeyleri hiç olmadığı kadar kolay yapabilirsiniz. Gelişmiş iki nokta dört gigahertz kablosuz. Koltuğunuzda dahil olmak üzere daha çok yerde çalışabilir veya oyun oynayabilirsiniz. Kablosuz bağlantı gecikmeleri, kesintileri ve parazitleri ortadan kaldırır. on metreye kadar güvenilir bir menzil sunar. Ee, daha az pil sorunu. yirmi dört ay klavye beş ay pil ömrü sayesinde aylarca pil değiştirmeye ihtiyaç duymayacaksınız. Klavyenizin minimalist tasarımı dekorunuza mükemmel uyum sağlamakla kalmaz. Aynı zamanda tuşların arasındaki ekstra boşluğun olmaması bu ürüne şık bir görünüm katar. Tak çalıştır basitliği. Kablosuz alıcıyı bilgisayarınızın U S B bağlantısı noktasına takın ve yazılım olmadan tweet yazın, blog hazırlayın, anlık mesaj gönderin. Kullan-, e, çok basit bir şekilde kuruluyor. Fısıltı derecesinde sessiz tuşlar. Tuşlar neredeyse sessizdir. Bu şekilde klavye yerine sesi yerine dinlediğiniz şarkıya yoğunlaşabilirsiniz. Sistem gereksinimleri. Arkadaşlar bildiğiniz üzere, e, klavyemiz üstün sistemlerde çalışabiliyor. E, Windows'un da bazı sistemlerinde çalışıyor. Windows Vista, Windows X P, Windows yedi, Windows sekiz, Windows on. Birazdan da gösterecek olduğum, e, paket içeriğini biraz da kendi, e, kendim sayayım. Klavye, fare, U S B alıcı, klavye pili, fare pili, kullanıcı belgeleri var arkadaşlar. Şimdi kutu açılımına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi kutu açılımına geçelim. Burada piller varmış. Wireless. Durmuyor bir türlü. Burada pilin teki de burada kalmış. Bak.
Mouse da olacaktı. Burada kullanım kılavuzu, bir de takma yerlerini göstermiş. Şurada e, klavyenize takılması gereken pillerin yerleri, mouse'a takılması gereken pillerin yerleri, bilgisayara takacağınız wireless'ı göstermiş arkadaşlar şunu. Şimdi de pilleri takmayı gösterelim. İlk başta klavyemizi poşetinden çıkaralım. Poşeti atalım. Şurada bir yer var. Bunu aşağı kaydırdığımızda kalem pilleri e, klavyemize takıyoruz. Taktık. Çok kolay takıldı. Ayakları da var. Bütün klavyelerde olduğu gibi. Havada durdurur. Köşeyi alalım. Şimdi de mouse'umuza takalım pilleri. Hı. Taktık. Evet arkadaşlar, pillerimiz takıldı. Şimdi de bilgisayarımıza wireless'ı takıp size gösterelim. Evet arkadaşlar, hazırlandığını söyledi. Hazırlanmasını bekleyelim. Evet arkadaşlar, klavyemiz de mouse'umuz da güzelce çalışıyor. Google Chrome'a girelim. Yazıp yazmadığına bakalım. Gördüğünüz üzere yazıyor. Çalışıyor yani normal bir şekilde. Evet arkadaşlar, klavyemizi açtık. Ee, kullanımını gördük. Ee, çok güzel bir klavye. Ben kullandım. Sizin de kullanmanızı öneririm. Ee, kablolu klavyelerden sadece farkı kablosuz olması. Her türlü işinizi görebilecek kapasiteye sahip. Evet arkadaşlar. E, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. E, beğenmediğiniz videomuzda bize önermek istediğiniz şeyleri yorumlarda bildirmeyi unutmayın. Hoşça kalın.